Merhaba arkadaşlar. Şimdi biz
Ne aldık biz?
oyun hamuru.
Evet. Çıkar bakalım içinden neler çıkacak. Evet.
Aa, çok güzel hamuru.
Hı, çıktı.
Turuncu çıktı.
Önce.
Hadi açayım.
Hadi aç bakalım. Açabildin mi? Kim yaptı bunu? Çok güzel oldu. Bakalım.
Şimdi pembe sıra.
Tamam, şimdi pembe de sıra. Açıyorum.
Çok güzel.
Biz şimdi limonata yapacağız arkadaşlar.
Biz
<laughs> Hayır. Pipetimiz hangi renk olsun istersin?
Yeşil.
Yeşil mi?
Kocaman olsun arkadaşlar.
İşte aynı resimdeki gibi oldu.
Hepsini yapacağım.
Hadi
Ben birazcık meyve suyu.
iç bakalım.
Bak bozdum.
Aa, portakal.
Ben bir daha yapacağım portakal.
Hadi yap bakalım.
<laughs>
<laughs> Yıldızı bardağa koyacağım ben.
Ben şimdi portakal yapacağım.
Evet. Ya hepsini, benimkini de içtin.
<laughs> Güzelmiş.
Ay, güzel olmuş mu?
Görüşürüz arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Şimdi biz
Ne aldık biz?
oyun hamuru.
Evet. Şimdi biz bir tane oyun hamuru aldık. Çıkar bakalım içinden neler çıkacak. Dök dök dök. Oo, içinden bir sürü oyun hamuru çıktı.
Bakayım.
Evet. Aç bakalım.
Açıyorum.
Aç. Şunları da takayım ben.
Aa, çok güzel hamuru.
Hazır mısın?
Geçelim. Hazırım.
İşte bu kadar. Şimdi oyun hamurlarımızı buraya koyacağız. Sonra bununla bastıracağız üstüne böyle. Sonra altından ne çıkacak bakacağız. Tamam mı?
Oyun hamuru.
Biz şimdi limonata yapacağız arkadaşlar.
Şimdi biz yumurta.
Ben şimdi Elif için bir tane limon hazırladım. Limonumuz burada. Elif şimdi onu sıkacak. Bardağı sıkmak ister misin? Evet. Ben sana burada bak bir tane limon yaptım. Al bakalım bu limonu. Hop bastır. İçine koy. Limonumuzu koy, bardağımızı da koy. Şimdi biz resimdeki gibi limonata yapacağız Elif'le. Sık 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 sık. Evet oluyor. Tamam oldu galiba. Bunları koyalım bardağımızın içine. Evet. Şimdi limonumuz hazır. Limon suyumuzu sıktık. Şimdi şekillerimizi yapmak için hazır mısın Elif'ciğim?
Yeşil.
Pipetimiz hangi renk olsun istersin?
Yeşil olsun.
Yeşil mi olsun? Tamam. Ver bakalım.
Önce yeşili bastırmam ki.
Evet, bastırmamız gerek.
Önce pembe yanı.
Pembenin yanına. Ben bir parçasını alayım. Sana bak nasıl pipet yapacağım şimdi. Burada bir sürü şekillerimiz varmış. Burada da şekillerimiz var. Ve altında da pipetimiz var. Elif bak burada pipet var, gördün mü?
Hı hı.
Şimdi biz pipet yapacağız bir tane. Elif'in limonatası için bir tane pipet hazırlıyorum.
Kocaman olsun arkadaşlar.
Kocaman olsun. Evet, pipetimiz hazır Elif. Pipetimizi de koyuyorum içine. İşte böyle. Bak pipetimizi. Şimdi şekiller yapmak için hazır mısın?
Hazırım.
Buradaki meyveden yapacağız biz şimdi.
Önce bir...
Yuvarlak yap. Evet. Şimdi koy bakalım içine, bastıracağız şimdi. Evet. İyice koy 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 koy. Evet. İşte burada. Şöyle çekelim. Al bakalım. Bunu da limonatanın içine atar mısın şuraya? Tamam. Şimdi bir tane de turuncudan yapalım. Hangi şekil yapalım? Şundan yapalım mı?
Hı hı.
Bir parça seç bakalım yine. Bak buradaki şekilden yapacağız şimdi. Bastır bakalım içine. Evet. Birazcık daha bastır bastır bastır.
Şimdi bastır.
İşte bak burada. Aa, başardın. İşte Elif şeklini yapmış. İşte burada. Şimdi kenarlarını çıkartalım. Al bunu da at bakalım limonatanın içine. O şeklimiz oldu. Ben de yeşilden yapabilir miyim bir tane şekil?
Bir.
Olur mu?
Olur.
Tamam. O şurada bir çilek varmış.
Önce bir...
Ben şuradan bir tane çilek yapmak istiyorum.
Nerede?
İşte burada bir tane çilek var. Şundan yapayım bir tane ben.
Hı hı.
İşte burada.
Ben de şundan yapıyorum.
Şimdi bunu da bardağımızın içine koyuyorum. Şunu da koyabilir miyim? Mandalina. Bakın bir tane mandalina. Bunu da koyuyorum. Karışık bir meyve suyu yapıyoruz biz şimdi. İçinde limon var, çilek var, mandalin var. Şimdi ben bir tane portakal dilimi yapacağım. Onu da buraya koyacağım. Bardağımızın kenarına. Hey, çok güzel oldu.
Ya!
Bak, resimdeki gibi. Oy. <laughs> Elif yedi.
<laughs>
Bunu da bardağımızın kenarına koyalım. Süsleyelim mi? İşte aynı resimdeki gibi oldu. İç bakalım. Güzel olmuş mu pipetini? <laughs> Çok güzel olmuş. Güzel yapmış mıyız? Beğendin mi meyve suyumuzu? Hey, pipeti neden çıkardın?
Elif hepsini içti meyve suyunun. Limonata ağzına değdirme.
<laughs>
Bak bunu da süsledim. Şimdi buna da bir tane pipet yapmamız gerek. İkimiz beraber içmemiz gerekiyor. Olur mu? İster misin? Hı? Bir tane birazcık da turuncu şekil yapayım ben.
Bak bozdum.
Aa, portakalımıza ne yaptın Elif?
Ben bir daha yapacağım portakal.
Hadi yap bakalım.
Ben şimdi bunu açıyorum.
Hey, ne kadar güzel bir yıldız yaptım, bakar mısın? <laughs> Hayır.
<laughs>
Hayır. Yıldızı bardağa koyacağım ben.
Hayır.
Hayır. Yıldızı bardağa koyacağım ben.
<laughs>
Hey, bozmuşsun onu yine. Hadi portakal yap sen de.
Ben şimdi portakal yapacağım.
Evet. Ben de şuraya bir tane de mandalin koyayım. Kendime meyve suyu yapıyorum ben.
Yap.
Portakal meyve suyu. Şimdi bir tane de pipet yapayım. Ben turuncu pipet istiyorum Elif.
Ah.
Hı?
Pipetini bozdum.
Benim pipetim burada. İşte turuncu bir pipet. <laughs> Turuncu pipetim. Hayır, ben bunu kendi meyve suyuma koyacağım. İşte burada.
Ya ben de yiyeceğim.
Bir bak bakayım tadına.
Hepsini yiyeceğim. Hepsini.
İç bakayım. Ya hepsini, benimkini de içtin. Dur pipetini çıkartayım. İçine kaçmış pipetin. Heh. Ya benim meyve suyumu da içtin.
<laughs> Güzelmiş.
Ay, güzel olmuş mu?
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.